Bugün Artvin'deyiz. Artvin'imizin Yusufeli ilçesinde geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanımızın açılışını da gerçekleştirmiş olduğu Yusufeli Barajı'ndayız. Ve Merkez İlçe Teşkilatımız olarak barajımızı yakından görmek, bu yapılan devasa yatırıma bizzat şahit olmak istedik. Vatandaşımızın burayı görmesi gerektiğine, her teşkilat mensubumuzun burayı muhakkak ki görüp insanlara anlatması gerektiğini düşünüyoruz. Onda daha çok şimdi nehir yolları yaparak abi Allah ülkemize zeval vermesin. Amin. Cumhurbaşkanımızdan razı olsun. Şu hizmet, yani vatandaşlarımızın çoğu bunu bilmiyor, görmüyor. Anlatmamız lazım.
Burayı şey yapmayacak ya. Devlet kendi işletecek onu.
30 gün de orada duracağız. Nedir? Sonuç itibariyle kocaman bir yapı yaptık. Su geçişini önlemek için.
Yani hepsi bir mağaza.
Artacak bir etken, dışarıdan gelecek kimse.
Nasılsınız abi? Biz de abi bugün Rize'den geldik.
Eyvallah, başım gözüm.
Merkez İlçe Teşkilatı olarak dedik ki Rize'mizde hemen yanı başımızda Yusufeli'nde Türkiye'nin en büyük projelerinden bir tanesi yapıldı.
Eyvallah,
Bu projeye gidelim, yerinde görelim. Çünkü televizyon Merkez İlçe Teşkilatı Rize.
Ha, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanımız devasa yatırımlar yapmış burada.
İşlerle pek uğraşmıyorum ya.
Biz dedik şu yatırımları görmeye girelim dünya gözüyle.
Tabii ki.